Selam arkadaşlar. Bildiğiniz üzere uzun bir süredir video gelmiyordu. Derslere çalışıyordum. Tabii ki bunu kanalda da belirttim. İşte şey aldım. Adı neydi? Mount Blade Warband'ı. Uzun süredir video çekmiyordum. Özlemiştim. Arkadaşlar bu Mount Blade'i iki çeşit olarak çekeceğim. Şey olarak, adı nedir? Multiplayer olarak. Bir de şey olarak, tek kişilik olarak. Şu anda multiplayer. Anlamıyorum neden böyle yani. Normalde de çok iyiyimdir. Anlamadım. Hiç adam yok etrafta. At var, at keseriz biz de. Oha. Atı bile öldürdü bizim canımız. Hoş. Hayvan gibi. Her neyse. Yalnız arkadaşlar oyun eğlenceli. Bakın böyle hareketler var. Denk. Oha. Oha. Ne oldu? Ne oldu lan? Şimdi arkadaşlar ekipmanlarımızı seçelim. Şimdi bunun yerine şundan alabilirsiniz. Ben büyük kaldım. Gördüğünüz gibi olmuyor. Bu da olmuyor ama bu olur. Evet oldu. Tamam. Şimdi bunu atlılarda kullanabilirsiniz. Oha. Oh. Bu kötüydü. Ama <coughs> biraz sorunum var arkadaşlar. Hastayım. Gördüğünüz gibi biri kılıç, diğeri arka değil. Bakın şimdi. Oha. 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 Oha yavaş.
Hemencik arkadaşlar kılıç aldım. Bu kargıyı atlarla savaşırken kullanacaksınız. Çünkü atlı. Lan. Oha. Resmen kazmayım. Oyun eğlenceli. Yani. Ananı sikeyim atı ilerle. Arkadaşlar üzgünüm ve bu aralar artık videolarda küfür etmeyeceğim. Has has has. Benim kalkanım var. Senin neyin var lan? Oha! Yuh! Tek attı. Anasını siktikleri. Pardon gene küfür ettim. Aha şuradaki şerefsiz. Gel. Gel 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 bir gel. Lan atı ben keseceğim. Oha be. Bende neden böyle geç? Has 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 has. Şuradaki at tam bana göre. Hadi. Hadi hadi hadi. Evet. Bin. Bin yavrum bin. Oh. Şuradaki atı kesek de para gelir en azından. Gel lan. Kopak atı mısındır? Ha, koşu atı. Heh. Kurban bayramında at kestik. Sözde elimizde de iyi kılıç var. Hadi be. Of var ya. Anasını satayım be. Arkadaşlar bu arada Harun'a bir server kuruyoruz. VPC. Lan. Adam var ya. Hani at mı yok. Aha savaş at. Ya neden ben böyle geç sallıyorum?
Bakın. Yani arkadaşlar şu anda bıraktıktan sonra sallıyor yani, yemin ederim. Bak. Ya adam ne yap? <coughs> Pardon arkadaşlar, hastayım. Adam ne yapıyor be? Ya ananı sattım. Oha be. Aha. Aha öldürdüm. Yeah. Yeah, <laughs> öldürdüm. Çekil be. Hadi be. Hadi be gene. Lan oh. Oh, ne oluyor? Hı. Anlamadım. Yani ölünce mi para gidiyor? Ne oluyor? Ya abi. Abi. Ya bu ne ya? Her neyse arkadaşlar. Artık videoyu burada bitireyim, biliyorum kısa oldu. Ama böyle olmalı. Çünkü çok uzun videolar çekemiyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도.